Çalışmak, okumak lazım. Oku oku. İslam'ın ilk emri oku. Sen ikra kitabek. Oku. İkra bismi rabbikellezi halak. Rabbinizin ismiyle oku. Okuyanlar aya gidiyor. Okumayanlar kalıyor. Okumak lazımdır. Düşmanın silahıyla silahlanmak lazım. Bunu öteden beri büyüklerimizden dinlerdik. Böyle söylerlerdi bize. Düşmanın silahıyla silahlanmak lazım. Okumak, okutmak, fenni ilimlerde ileri görmektir.
Onun tabiriyle çift kanatlı, yani uzun menzile giden e, uçak misali hem fenni ilimlerde hem Kur'an ilminde Müslümanların ve insanlığın önünü açabilecek şekilde bir eğitim faaliyetinin yapılmasını.